İlçemizde 21 Ocak 2022 Cuma günü itibariyle 24.860 öğrencimiz karne heyecanını yaşayarak birinci dönemi tamamlamış olacaklar. Bizler bu anlamda bütün öğrencilerimize iyi tatiller diliyoruz. Öğrencilerimizin tatilde bol bol eğlenmelerini, keyifli zaman geçirmelerini ve stresleri atmalarını tavsiye ediyoruz. Tabii bunu yaparken mutlaka Covid-19 tedbirlerini ihmal etmemeleri hem bizler için hem onlar için hem ülkemiz için çok kıymetli. Öğrencilerimizin tatil süresince kitap okumayı ihmal etmemelerini önemsiyoruz. Onların da önemsemesini istiyoruz. İnşallah 7 Şubat 2022 Pazartesi günü onları enerjilerini toplamış bir şekilde okullarımızda bekliyor olacağız. Bu süreç içerisinde velilerimize bizlere vermiş oldukları destek için çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizin bu tatil süresince yanlarında olmaları, onların eğlenceli zaman geçirmeleri, zamanlarını kaliteli şekilde geçirmelerine imkan sağlamalarını önemsiyoruz. Onlara da birinci dönem boyunca bizlere vermiş oldukları destek için teşekkür ediyoruz. Yine bu süreç içerisinde ilçemizde 2112 öğretmenimiz yarın itibariyle birinci dönemi tamamlamış oluyorlar. Biliyorsunuz birinci dönem Covid-19 tedbirleri kapsamında büyük bir emekle tamamlandı. Ve bu emeğin baş mimarı hiç kuşkusuz ki öğretmenlerimiz. Onlara da canı gönülden bir dönem boyunca yapmış oldukları çalışmalar için çok teşekkür ediyoruz. Yine öğretmenlerimiz Milli Eğitim Bakanlığımızın oluşturmuş olduğu öğretmen bilişim ağı üzerinden bu 2 haftalık süre içerisinde hizmetçi eğitim faaliyetlerine alınacak. Bu hizmetçi eğitim faaliyetlerinde gönüllülük esas. Bu faaliyetlere katılan öğretmenlerimize de MEB onaylı sertifika verilecek. Şimdiden kendilerine başarılar diliyoruz. İnşallah 7 Şubat 2022 Pazartesi günü onları da okullarımızda heyecanla bekliyoruz. Bu süreç içerisinde bizler idareciler olarak okullarımızda yöneticilerimiz, okul müdürlerimiz, müdür yardımcılarımız, ilçedeki ekibimizle birlikte okullarımızda öğrencilerimiz için ikinci dönem hazırlıklarını tamamlayacağız. Ve heyecanla öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi tekrar bekliyor olacağız.